Eren yanında Eren'i trolleyeceğiz.
Selam.
Eren. Şimdi ikimiz de Game Mode sıfırdayız. Size e, bu böyle tuzaklar nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir evdesiniz, malikanedesiniz diyelim. Eren gel buraya.
Neredesin lan?
Gel buraya. Görüyor musun? Tam orada dur. Orada dur. Tamam ben aşağıdayım. Ben aşağı kattayım diyelim. Buradayım. Tuz, tuzağı göstereceğim size. Sonra gelme. Sana gel demedim. Gel deyince geleceksin.
Tamam.
Ama yavaş yavaş geleceksin. Merdiven biraz kısa olduğu için. Eren gel.
Aa! Bunu beklemiyordum. <laughs>
Eren ölüyor şu an içeride. Eren öldü mü?
Nerede doğdun lan?
Ölmüş.
Sen burada
Eren lavın içinde yüzmeye çalıştı diyor.
kim demiş?
Aslında arkadaşlar bak, bunu açıyoruz. Kapattığımızda kapak da kapanmıyor. Bu da ayrı bir şey oldu. Avantaj oldu. Şimdi size bunun yapılışını göstereceğim. Ama Game Mode bir almam gerekiyor. Hemencecik alayım.
Beni de al. Beni de al.
Yok, yok sen öyle.
Aa, ben game
Eren iki saattir yazıyorum. <laughs> Zaten klavye klavye yok burada.
şey. E sonuçta troll oynuyoruz yani.
Tamam gel buraya. Şimdi bunun aynısını buraya yapacağız arkadaşlar. Ama şuraya
Nereye? Nereye? Neresin?
bu trolü göstereceğim. Havadayım <laughs> mesela.
Havada bu. Sen bana vurabiliyor musun? Denesene.
Ben sana vurabiliyorum. Hmm, güzel soru. Bir dakika vuracağım şimdi. Bir dakika tam orada dur, vuracağım şimdi sana. Vurdum.
Ya.
Bay bay.
Şerefsiz.
<laughs>
Şerefsiz.
Eren gene lavın içinde yüzmeye çalıştı. Manyak bu, hep lavın içinde yüzüyor. Buraları kırıyorum çünkü görünsün diye. Neyse.
Lanet balçık topu ve
Şimdi arkadaşlar size ölçülü ölçü vereceğim ama şundan yapmamaya çalışın. Lavı açınca bu e, meşe tahtaları yanıyor.
hakikaten bana bir vursana, gerçekten vur.
Önermiyorum. Vurayım mı? Tamam gel.
Vur.
Seni senin. Osman tokat atacağım. Hey, çok.
Ha, vurabiliyormuş.
Yürü git lan.
<laughs> Vurabiliyormuş.
<laughs>
Ben, neyse ben de koyun keseyim bari.
Size ölçü vereceğim. Eren sen oralarda takıl. Şimdi yanlış.
Koyun kesiyorum. Koyun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kağıdınızı kaleminizi çıkarın yedi. Burası yedi.
Bura.
Uzunluğu yedi. Koy lan onun yerine. Sen de mi Game Mode bire geçtin?
Yok. Yün var bende.
Bundan sene var değil mi? Tamam.
Bende yün var.
İyi mi var? Şimdi uzunluğa geçtik.
Ha, koyun. Ben koyun görürsem anında öldüreceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eni de altı. Eren şımarma. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Koyun vuruyorum ben. Allah yün.
altı mı demiştik? Evet altı demiştik. Gene burası böyle.
Güzel yer.
Eren çıkar mısın? Ayağıma dolaşma.
Sen ha.
Eren yapma.
Eyvah balçık geliyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar merdivenim elimde değil mi? Evet. Güzel merdivenim elimde. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor.
Muhammed.
İyi izleyin. Ben de ben bunu ben yaptım ama nasıl olduğunu unuttum. Neyse şurayı kapatalım.
Muhammed misafirlerim var.
Ben Game Mode birdeyim şekerim. Şimdi burası nasıl unuttum mesela.
Hepinize döverim lan.
Ha, orası taş. Ay. Arkadaşlar çok yavaşım.
Oh şurada büyük bir slime var.
Videoyu e, hızını sar sarabilirsiniz biraz.
Büyük slime. Gel lan buraya.
Eren gebereceksin.
Ha. Ha.
Aşağı doğru merdiven yapıyoruz arkadaşlar. Düz dünya olduğu için ben katman kayasına kadar gelebiliyorum. Yani ne kadar şeyse. Sonsuz dünyada da bu kadar düz alan bulmak zor. Eren bir de ben vurayım lan.
Lan.
<laughs>
Ah. Her yerdeler.
Sağlığınız için evde kalın. Koronavirüs günlerinde.
Kitabını oku, evde kal.
Eren biraz boş yapar mısın?
E tamam. Boş yapıyorum işte.
Tamam. Senin işin zaten boş yapmak.
Oha. At beni atmıyor. At beni atmıyor.
Hı.
Mükemmel cümle kururum. Atma lan beni. Aa hocam. <laughs> Tamam çıktım.
Bir ölmedi la.
Tek canım var şu an. Yarım kalbim var. Vurma.
Muhammed X tarafından katledildi.
Gaddar. Ee, envanterim yine dolu. Yaşasın.
Hadi. Ben o hileyi açtım ya maalesef ki. Neyse arkadaşlar piston işimize çok ama çok ama çok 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 çok, çok yarayacak. Buraları kıracağım maalesef. Dı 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 dı.
Hey sen Muhammed'in güzel yapıtına gelmek ister misin?
Gider misin?
Gelme.
Lan hoş.
Oha orada nasıl atıyor? Bilmiyor bilmiyor.
Aslanım atlayabilirsin. Neyse buraları kıracağım galiba. Şu an unuttum yani full. Aklıma göre yapıyorum.
Abin savaşsın, sen orada düzene kur. Oha! Çok hızlı. Yemek ye yemek ye yemek.
Eren kaçabilirsin. Neyse. Redstone şeyleri kurmak da iyiyimdir. Övmek gibi olmasın. Övmeyi de sevmem. Hiç sevmem biliyor musunuz mu?
Bilmiyorum.
Eren boş yapma.
Tamam.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Ya sabır.
Aa vuruyor.
Bak bu buraya geliyor.
Vurma lan gaddar.
Buraya. Yanlış yaptık ya arkadaşlar. Çok kötü oldu bak biliyorsunuz mu? Bu biraz daha yukarı gelecek arkadaşlar. Niye uyarmıyorsunuz ki?
Hmm, ölüyorum.
Eren sen öl.
Tamam.
Şaka yaptım lan. Ben seni çok seviyorum. Ölme sen. Arkadaşlar burayı kırdım. Siz de kırabilirsiniz. Yapar, sadece yaparken şu arkaları yap, bir şey yapmaya gerek yok galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Şunların üstüne koydum diye hatırlıyorum.
Bay bay hayat. Ölmedim.
Allah Allah.
Kill yazdım. Ulan. Ha ben de hileler açık değil değil mi?
Ben senin hileni kapattım şekerim. Maalesef ki.
Niye açmıyorsun ya?
Çünkü sen hileler yazınca ben kıskanıyorum. Çok kıskanç oluyorsun. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
E şimdi burayı... Orası nasıl? Oraya bakmam gerekiyor maalesef ki arkadaşlar. Çünkü unuttum.
Bir şey vuruyor bana. Ah slime'lar her yerde.
Hmm. Nasıldı ya? Vallahi gıcık oldum şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şu, şu şöyle. Buraya buna. Tamam. Mükemmel oldu. Redstone'lar buraya gelecek.
Ben bunlarla neye savaşıyorsam.
Ama bir dakika. Redstone arkaya gidecek değil mi? Bakalım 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 bakalım. Videoyu sarma hızını biraz hızlattıracağım maalesef ki.
Denemeyi gene bende mi yapacağım?
Bakalım.
Tuzağı gene bende mi yapacağım denemeyi?
Evet.
Ya ben niye bunlarla uğraşmak zorundayım ya? Havayı açık yapsana. Görüntü olur.
Tamam. Hemen yapalım kardeş.
Ve gece yapsana biraz şey yap, yaşamak istiyorum. Aksiyon yaşamak istiyorum. Gel gelme ya.
Ne yapayım?
Gece yap. Aksiyon yaşayacağım. Millete bulur.
Yok ben geceyi sevmiyorum şekerim be. Gerçek hayatta geceyi seviyorum ama Minecraft'ın gecesi biraz değişik oluyor.
Düş lan. E biz de zaten Minecraft.
Eren sen bir slime'la boğuşuyorsun galiba şu an.
Oh. Evet.
Arkadaşlar pistonları niye bu kadar geriye koydum? Çünkü bu böyle çalışık kalacak. Ne oluyor ya? Buraları kırın arkadaşlar. Kafa karışıklığı yapıyor vallahi ya.
Savaşmadığım kişi kalmadı.
Gereksiz verilsiz şekerim. Şimdi
Ah. İmdat. Murat bunlar sürü ya.
bu açık kalacak.
Bunlar sürü sürü.
Tabii oğlum. Süre olmayacak mı?
Teker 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 abiniz.
Yani isterseniz yenileyici koyabilirsin ama ben şu an tercih etmiyorum. Yani lazım değil şu an yani. Buraya da şeyleri koyalım ama o.
Bu şu tuzağın aynı mı? Aynısı mı?
Evet aynısını yapmaya çalışıyorum çözüm olarak.
Buraya lav koydun mu?
Arkadaşlarımız için. Yo lav koymam. O en son iş çekerim.
Bana şekerim deyip durma.
Özür dilerim. Ay.
Özür dilerim dedikten sonra şekerim diyeceksin gene sana.
<laughs>
O yüzden sana öyle baktım. Bay bay hayat.
Ee, sen sen tabii manyaksın. Heh, tamam bu kadar arkadaşlar. Ama pistonun yapışkan piston olduğuna dikkat edin. Ama buraları kapatacağım.
Ulan hileler bende açık olacaktı. Var ya.
Lan host.
Oha.
Eren şunu öldür lan.
Bu nereden çıktı? <laughs>
Eren öldür şunu.
Bunlar nereden çıktı lan? Bana geliyorlar hepsi. İnanma bana geliyor.
Hı. Kapatın şöyle arkadaşlar şurayı. Görüntü şeyli olmasın. Kötülüğü.
Niye ben görüntü kirliliği mi yapıyorum? Benim önümü niye kapat?
Ben sana demiyorum kardeşim. Ben sana der miyim hiç?
Bak dersin.
Lan!
Ulan
Ne yaptım ben?
ne yaptın sen?
Ay ha tamam güzel.
Ben de bak.
Şöyle yapsam. Olmadı. Lan! Ha! Eren çık oradan ya. Boş yapma. Sen çok boş yapıyorsun biliyor musun?
Ben şeyi kırabiliyor muyum? Şunu.
Sen hiçbir şey kıramıyorsun tamam mı?
Şunu kırabiliyorum.
Eren yapma.
Tamam tamam.
Şu an arkadaşlarımıza bir şey anlamaya, anlatmaya çalışıyorum.
Açayım. Yemek yiyorum.
Ben sana verirdim. Neden söylemiyorsun?
Yemeğim var ki. Hayırdır lan? Vuramıyorum da. İçimde kaldı.
Oğlum bak. Yürü git. Sana vuracak. Oğlum.
Beni içeriye al.
Ya oğlum yapmayın ya.
Dışarıda iskelet var.
Vallahi yapmayın ya.
Dışarıda iskelet var.
Ben burayı nasıl kapattıydım? Şimdi hatırlayamıyorum ya. Aa.
Dur ben bakayım şuna.
Bak gene.
Aa örümcek abi var. Örümcek abi.
Neyse biraz üstten kapat. Ha tamam şimdi hatırladım. Buraları kapatacaksınız arkadaşlar.
Ee, hadi gelinsinize. Hadi gel buraya. Hadi hadi. Ben de bunlarla Survivor yaşıyorum.
Sonunda yaratıcılık yaşıyorum ben. Survivor yaşamak istiyorsan Survivor'a katılabilirsin.
Ye nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? E nasıl çıkacaksın? E çıkamazsın ki. İyi. Oğlum bu bu düz türünde Survivor yaşanmaz ya, manyak mısın?
Tabii ki oğlum.
Ağaç falan yok. Kazma yapamazsın.
Güzel görünsün diye buraları kapatın. Ama bir sorun var. Şu yeşil şeyler görünüyor. Bir şey olmaz onlardan. Şimdi geldik işin eğlenceli tarafına. Çekilin siz.
Ben ölmeye gidiyorum ya.
Şimdi
Aa Creeper gel beni patlat. Kaşınıyorum. Aa hem de iki tane.
kazın.
Oley. En sevdiğim.
Sonuna kadar kazın. Hatta aşağıyı bile kazabilirsiniz. Evet kazın.
Aa Creeper.
Sınırları geçtik arkadaşlar.
Creeper.
Aşağıda da gece olmuş. Allah Allah.
Creeper.
Neyse. Şu hizalara koyun arkadaşlar.
İyi.
Lavları. Hı.
on beş kişiye saldırdım.
Tamamdır.
Ben burada on beş kişiye saldırıyorum. Sense normal yaratıcı moddasın.
Tamamdır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Eren gelebilirsin ama yavaş.
Zombiden gelemiyor ki. Ölmüyor lan bu. Ben kaçıyorum, bana ne? Ölmüyor.
<laughs> Hatta arkadaşlar biraz aksiyon katalım.
Öl lan artık. Heh, öldü.
Eren gelme bir dakika.
Ben seviye altı oldum <laughs> Survivor'da.
Millet öldür öldüre kazmasız seviye altı oldum. Mükemmelim. Aa geliyor, birisi geliyor. Birisi geliyor.
Heh, Eren gel.
Hayır. Ah tamam.
Eren, Eren zombi yiyor be. <laughs>
Ah! Bunlar nereden çıktı?
Sana yardım edeceğim.
<laughs> Ne oluyor?
Aa, örümcek.
Ah!
<laughs> Eren bağırma.
Gidin lan. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Önce senden nefret ediyorum.
Hopiş.
Aha Enderman geliyor. Bu sesi ne zaman duydun?
Eyvah. Kaç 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 kaç. Eren kaç. Sen onlardan kurtulmaya bak.
Niye?
Şimdi oh, hayır, ben onları öldürmeye çalışıyorum.
Sen yapıyorsun değil mi? Sen bunları oluşturdun değil mi?
Neyse hadi senin de acıdım sana, gel gel. Hadi hadi. Ama maalesef ölmeyeceksin. Senin Game Mode bir aldığım için. Eren sen bana vurmaya mı çalışıyorsun?
Hayır.
Eren seni Game Mode bir almıyorum lan. Çık lan oradan.
Ya.
Eren dur orada.
Hayır <laughs> vallahi.
Gel buraya Eren. Gel buraya. Gel buraya.
Ya ben kendim ölürüm ya. Al vur. Vur bana. Vurma lan. Vurdum. <laughs> Öldüm.
Oğlum seni zombi öldürmeyecektim. Ben öldürecektim. Gel lan buraya.
Buradayım.
Gel. Gel gel.
Geldim. Aa!
Merhaba arkadaşlar.
Ya ben bu sefer yanmazsın sandım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Kafana.
Böyle ama arkadaşlar şöyle suçlayabilirsiniz şöyle. Eren arkadaşımız öldü.
Dur lan, mezarımın içine gireceğim. Mezarımın içine gireceğim. Dur.
Oğlum Eren git lan şuradan. Oğlum git lan.
O kim vuruyor bana?